Merhabalar. Şimdi başlangıç anında K noktasından otuz metre bölü saniye hızla fırlatılan X cismi ikinci saniye anında L noktasından geçip yere altmış metre bölü saniye hızla çarpıyor. Şimdi iki saniye geçti. Yerçekimi ivmesi on, iki saniyede yirmi kadar hızlanacaktır. otuz iken buraya geldiğinde hızı yirmi hızlanırsa elli olacaktır gördüğünüz gibi. Şimdi hızı burada elliye ulaştı. Sonra da yere çarparken hızı da altmış olacakmış. Şimdi şuradan şuraya, yani şu H biri bulabilmek için ortalama hızı kullanabiliriz. otuz ile ellinin aritmetik ortalaması, ikisini toplayıp ikiye bölersek kırk yapar. Hep kırk ile iki saniye boyunca gitmiş gibi düşünebiliriz. Bildiğiniz x eşittir v çarpı t'ye dönüşmüş oluyor ortalama hız mantığı. Yani ne kadar yol aldın? H bir. E, otuz ile ellinin aritmetik ortalaması kaç? kırk. E, kaç saniyede? iki saniyede. O zaman H bir gördüğünüz gibi seksen metre olacaktır. Aynı mantığı burada da kullanabiliriz. elli ile altmışı arasını kaç saniyede alır? bir saniyede. Hani onar onar değişiyor ya. elli ile altmışın aritmetik ortalaması elli beş. elli beş çarpı birden burası da elli beş metre olacaktır. Yani seksene elli beş Ceyhan şıkkı doğru cevaptır diyebilirim. İyi günler dilerim.